Ey Müslümanlar demektir. Siz kafirler gibi değilsiniz. Siz münafıklar gibi değilsiniz. Onların işi gücü bana asi olmak. Bana efendim ve peygamberime sallallahu aleyhi ve sellem karşı gelmek. Ama siz öyle değilsiniz. Vel tenzur ve baksın. Nefsün, her nefis, yani herkes, her şahıs, her kimse baksın. Ma kaddemet ligadin. Yarın için ne gönderdiğine, yarın için ne takdim ettiğine baksın. Yarından murat ahirettir. Yani herkes, her canlı, her yaşayan insan yarın için ne gönderdiğine baksın. Burada hususen ey müminler demektir. Ey Müslümanlar demektir. Siz kafirler gibi değilsiniz. Siz münafıklar gibi değilsiniz. Onların işi gücü bana asi olmak. Bana efendim ve peygamberime sallallahu aleyhi ve sellem karşı gelmek. Ama siz öyle değilsiniz. Siz benim iman etmiş, iman şerefiyle müşerref olmuş Müslüman kullarımsınız. Onun için uyarıyorum sizi. Vel tenzur nefsün mâ kaddemet ligadin. Yarına ne takdim ettiğine bak. Ne gönderiyorsun? O bulacak seni. Tarlaya ne ekersen onu biçiyorsun. Burada ne amel edersen ahirette onu buluyorsun. Mevla uyarıyor. Vettekullah. İşte yarına ne geldiğini nereden anlarsın? Vettekullah. Benden sakın. Müttaki ol. Takva sahibi ol. O zaman sen benden korktuğun zaman, müttakiliğe çalıştığın zaman yanlış yapamazsın. Cehennem adamının amelini işleyemezsin. Günahkarların yoluna gidemezsin. Benden korktuğun vakit nasıl yapacaksın? İçinde hep bir korku. Babada hep bir korku. Babanın korkusu içine işlemiş. Adam bir şey yapacak. Babam beni döver mi? Babam bana kızar mı? Babam üzülür mü? Anneciğim üzülür mü? Ağlar mı? Kızar mı? Filan bir şey yapamıyor. Yani o korkuyla bir şey yapamıyor. Belki korkuyor, belki seviyor. Belki üzmemek için yapıyor, belki kızdırmamak için yapıyor. Vettekullah. Benden korkun, takvayı elde edin. İnnallâhe habirun bimâ ta'melûn. Her yaptığınızdan haberdarım. Sakın Allah bilmiyor sanmayın ha. Ve huve mâkum eynemâ kuntum. Nerede olursanız olun, arzda, yerin altında, gökyüzünde, semavatın efendim kademelerinde her şeyden ve herkesin yaptıklarından haberdarım. Ya Rabbi, haberin olduğunda razı olacağın, haberli olduğun güzel amellerimizi rıza-i şerifine uygun şekilde yapmaya bizleri muvaffak eyle Allah'ım. Senin sevdiğin işleri başarılı bir şekilde, sevdiğin şekilde tamamlamaya, itmam etmeye bizlere muvaffakiyetler ihsan eyle ya Rabbi.